Şimdi ben sizi uyardıkça çok kötü rahatsızlanıyorum. Nedeni üstünüzdeki mebalden dolayı üzerime gelen Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesilince bu hainler ağzından salya akan yaratıklar gibi bir an önce öldürek diyorlar ve günlerce hasta yatıyorum. Ama insan dayanamıyor. İğrenç bir oyun oynadılar. Bu ülkenin geleceği ve istikbaliyle oyun oynadılar. Bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı bilerek veriyorlar. Hiçbir zalimin akıl sağlığı yerinde olmaz. Çünkü niye? O yaptığı zulüm mutlaka mutlaka kendisine dönüş yapacak. Haddi aşarsanız dünyada yanda kabirde geri dönüş yapıyor. Bugün çok büyük bir tehlikeyle yüz yüzeyiz. Haberiniz yok. Adana İncirlik Hava Üssü silah sevkiyatının kayıtlarını tamamladı. Adana İnönü Caddesi'ndeki yer yağmalandı. Orayla ilgili çok korkunç kayıtlar vardı. İncirlik Hava Üssü sizin bildiğiniz gibi bir üs değil. Yerin altında Türkiye'yi yok edecek bir cephaneliğe sahip. Yanlış duymadınız, cephanelik sahip. Suriye bizim askerleri Türkiye'nin en güçlü ordularını bilerek gönderdiler. Hava sahasını kapatacaklar. Bizim orayı yağmalayanlar PYD, PKK, FETÖ'cüler, paralel yapılanma. 2009'da onların imamını gece saat 2'de savcılığa teslim edecektim. Adana'daki bunlarla işbirliği yapan hainler izin vermediler. Şimdi aynı kişiler orayı yağmalattılar. Şayet hava sahasını kapatırlarsa, bizim Suriye'deki askerleri şehit ederlerse, hava kuvvetleri, sarayı, bakanlıkların hepsini vuracak. Hem de bunların içerisinde dronlardan oluşan ordular halinde, bu da Türkiye'yi felç edecek ve yok edecek. Barış gücü askerleri Türkiye'ye mecburen el koyacak. Çünkü Türkiye'de kimse kalmıyor ki. En güçlü ordularımız Suriye'de. Allah fırsat vermez inşallah. Gayretiniz olursa inşallah. Bizim yapabilecek bir şeyimiz kalmadı. En son Adana İnönü Caddesi, vücudunun %80'i ölmüş bir insan Allah rızası için bir şeyler yapacak. Gelen Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle bu devlet, bu millet, bu vatan kurtulsun diye Türkiye'yi yok etmek isteyen hainler ise Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelmesin. Bütün Türk milletinin üstündeki bu vebal kalkmadan bu ülkeyi ele geçirelim derken bu ülkeyi ve bütün insanlığı bilerek Yok edecekler. Şimdi bu ülkeyi ve bütün insanlığı bilerek yok etmeye kasteden, kendilerine helak edecek olan bu akıl hastaların devletin biriminde ne işi var? Bizim dinimiz doğruluk üzerine gelmiştir. Makam, mevki kesinlikle yoktur. Biz susarız Allah için, konuşuruz Allah için. Konuşuyorsak her şey bitmiş. Bugün Allah yardımcımız olsun, iki kişilikli anksiye bozukluğu şizofren hastasına koskoca ülkeyi teslim ettiyseniz hiçbirinizin akıl sağlığının yerinde olmadığını gösteriyor. Hayal dünyasında yaşamaya gerek yok. Cenab-ı Allah bu ülkeye verdiği şerefi dünyada hiçbir ülkeye vermedi ve dünya yönetimi bu ülkenin elinde olacaktı. Maddi manevi dünyanın en zengin ülkesi şu an dünyanın en fakir ülkesisiniz. Niye? Dünyanın vebalini almış bir ülke iflah olmaz, iki yakası da bir araya gelmez. İçinizde değerli kişiler varsa olayları hızlandırın. Herkes bir beklenti içerisinde, bu beklenti de hiç hayra alamet değil, kısa bir süre sonra görüntüler başlayacak. Görüntüyle aptallar meşgul olur. Hakikatle arifler, salihler, sıddıklar meşgul olur. O gördüğünüz hakikat sizi, bu ülkeyi ve bütün insanlığı kurtarır. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Bilerek yapılan bir zulümden dolayı bütün şehitlerimizi feryat ettirip Cenab-ı Allah'ın öfkesini bilerek üzerinize çektiniz. Hem de devletin bütün birimlerini kullanaraktan. Bundan dolayı sizi uyardıkça büyük bir günaha giriyorum ve rahatsızlanıyorum. 35 yıl boyunca bu ülkeyi yok etmek isteyen bütün hainler senaryo üstüne senaryo yazdılar. Son senaryo oyun oynayıp beni ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Biz ölsek ne olur, kalsak ne olur? Şu dünyada kimse bir şey götüremedi ama namus ve şeref her yerdedir. Bazı kişiler namusunu, şerefini 3 kuruşa satıyor. Namus ve şerefsizlerin önde gidenleri maskelerini giyiriyor. Türk milletine tatlı söz, öbür taraftan da bu ülkeyi satıyorlar. Hayatta unutmayın, devlet biriminden bir tanesi hainlerle işbirliği yapıyorsa o hain görüntüdür. Asıl devletin birimindeki hainleri bulabilirseniz ülkeyi kurtarabilirsiniz.